Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Özellikle yoğuşmalı cihazlarda bakım yaparken veya ön kapağı açtığınızda arıza durumları için de aynı şey geçerli. Özellikle e, elektrotları temizliyorsunuz. Elektrotları temizlerken kimileri böyle inşaatlarda kullanılan veya alçı boya işlerinde kullanılan zımparaları tercih ediyor. Bunları kullandığınız zaman kıymetli dostlar, buradaki e, elektrodun formunu bozuyorsunuz. Yani şu arada dikkat ederseniz şu arada bir mesafe var. O mesafeyi kullanım kılavuzlarında belirtmiş. Cihazların, cihazların marka modeline göre üç buçuk veya dört milimetre civarında bir orada boşluk olması lazım. Hem e, ateşlemenin atlayabilebilmesi için hem de oradaki mesafe daha sağlıklı ve brülördeki gaz çıkış oranına göre ayarlı bir mesafe var orada. Şimdi siz bunu zımparaladığınız zaman aradaki mesafeyi gittikçe açmış oluyorsunuz. Veya tam tersi farklı bir durumda da özellikle bunu mesela işte biz böyle hani yaklaştırmaya falan çalışırken bazı arkadaşlar kırıyorlar. Tabii kırılabilir. Zaman içerisinde bu materyal e, deforme olabiliyor. Bunları da göz önüne almak lazım. Bu tarz durumlarda kıymetli dostlar, zımparalamak yerine bir nemli bezle temizlemeyi ve çok hafif bir şekilde eğer bir çapaklanma, eğer bir e, topaklanma diyelim, tam diğer adını söyleyemiyoruz çünkü bu video biliyorsunuz birçok yerde yayınlanıyor. Ee, eğer orada bir kıvılcımın etkisiyle, alevin etkisiyle orada bir balonlaşma, orada bir e, çapaklanma oluyorsa onu dikkatlice temizledikten sonra kıymetli dostlar ürünü kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama zımparaladıktan sonra bu ürünün arasındaki mesafeyi açıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi kılavuzlarına göre üç buçuk veya dört milimetre arasında bir boşluk olması lazım. Bu cihaz marka modeline göre değişir. Siz bunu nasıl görebilirsiniz? Bir, bunu metreyle ölçemezsiniz veya yanınızda bir kumpas taşıyamazsınız. Ben bugüne kadar çantasında kumpas taşıyan bir kombi servisi görmedim açıkçası. O yüzden dört alyanı kıymetli dostlar, dört alyan veya üç alyan bulunduruyorsanız bunları şu araya temas ettirdiğiniz zaman aradaki mesafeyi aşağı yukarı gözünüzün e, ölçüsüyle de ve e, alyanın etkisiyle de anlayabilirsiniz. T alyanların etkisiyle anlayabilirsiniz. Ona da dikkat etmekte fayda var kıymetli dostlar. Ama en sağlıklısı tabii e, bu ürünlerin de bir ekonomik ömrü var. Bunlar bittiği zaman bunları, ki gavurlar biliyorsunuz bakımdan bakıma elektrotları da değiştiriyorlar.
Bu noktada elektrotlar yoğuşmalı cihazlarda çok ciddi öneme sahipler. Bu noktada eğer değiştirme imkanınız varsa sizler de bunu değiştirmenizi tavsiye ederim. Değiştirebilirsiniz kıymetli dostlar. E, çünkü özellikle işte ateşleme arızaları, alev yokluğu arızaları hep bu elektrotlardan kaynaklanıyor. Özellikle Bosch Buderus grubu mesela çokça elektrot arızası veren gruplardan biri. Baymak grubu o kadar elektrot arızasına düşmüyor ama e, özellikle Bosch Buderus maalesef bu noktada biraz problemli. Bunları değiştirmek suretiyle çözüme ulaşmanızı tavsiye ederim. İşte temizleme vesaire yoluna gittiğiniz zaman bunlar geçici çözümler oluyor. Bunları yapmak yerine değişiminden yana olmakta fayda var kıymetli dostlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.